Ver bakayım. Alo. Doritos mu? Hayırlı olsun, yeni model çıkarmışsınız. Maviş paket olan. Çörek otlu kırmızı biber diyor. Ya bana bak, sen bunun reklamını yapacak mısın? E tabi yeni ürün, bangır bangır reklam yapmaz lazım. <laughs> Gül gül sen gül. Bana bak, o reklam olmayacak. Reklam yıldızınız elimizde.
Ben mi?
Dur lan. Alo, dinle beni. 2 milyon yeni Türk lirasını Mithat Paşa stadının ortasına getireceksin. YTL, YTL, öyle kağıt 2 milyon değil. Sesini mi duyacaksın? Duy bakalım, duy. Sloganı bir söyle.
Yiyin gari.
Duydun mu? Rahatladın mı şimdi? Ne? Leyiz mi?
Eyvah.
Ne Leyzi ya? Sen Leyz'de mi oynuyorsun?
Oynuyor. <laughs> Oynamıyor ama.
Alo, dur kapat şimdi sen. Sen kapat, ben arayacağım şimdi.
Aman dikkat! Doritos Alaturka'nın yeni çörek otlu közlenmiş kırmızı biberlisi çıktı.
Oğlum sizin doğru dürüst bir işiniz yok mu? Bana bak.
Teyze yapma, kızıyor.